Evet, günaydın dostlar. Sabah yürüyüşümüze başladık. Malum yanımızda koruma ekibimiz de var. Arkadaşımız Toros, can dost. Her tarafımız yeşillik, güzel bir ortam. Havası temiz, suyu temiz. Evet. Koruma müdürümüz önden gidiyor. Yollarımızı kontrol ede ede ilerliyor. Evet, şu anda burada bir tehlike gördü. Herhangi bir sorun var mı diye bakıyor. Gel gel can dost gel. Gidelim Toros. Gel oğlum gel. Herhangi bir durum yok. Gel oğlum gel. Her şey kontrol altında. Gidelim oğlum. Tamam. Evet. Önden ilerliyor. Yolun kontrolünü sağlıyor. Herhangi bir vukuat olur mu olmaz mı diye. Malum ormandayız. Herhangi bir suikast muikast olur. Bizi koruyor. Toros canımız yaklaşık 6 yaşında. Çocukluğunda bize geldiğinde 5 günlüktü. Bu kerata dostlar yumurtayla ve ev yapımı yoğurtla beslendi. Büyüdü. Bu hale geldi. Bayağı bir heybetli bu. İstanbul'da yetişti ama bayağı bir heybetli. Siz bunu bu ormanda bu akşamları Sesini dinleseniz nerede ses gelse hemen o tarafa yöneliyor. Bir sağa bir sola gidiyor. Ormanın içine dalıyor. Ormandan çıkıyor, başka bir tarafa geçiyor. Hiç, hiç yorulmak denen bir şey yok bu hayvanda. Gece 12-1'e kadar ormanda nerede bir çıtırtı duysa o tarafa koşuyor. Hiç. Sen yorulmak bilmez misin be arkadaş? Hadi gel dostum gel. Gidelim, herhangi bir olay yok. Biz yolumuza devam edelim. Keratanın özel menüsü var. Bacanağı bunu özel menüyle besliyor. Hadi gel dostum gel. Etrafı kontrol ediyor, herhangi bir ses var mı yok mu diye. Bir de bu ineklere çok duyarlı. İnekleri asla evin etrafına yaklaştırmıyor. Bak burada bir inekleri gördü. Gel oğlum gel. Gel. Gel oğlum gel. Onlar arkadaşların senin, gel. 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 Gel oğlum gel. Gel. Gel oğlum gel oğlum gel. Gel. Sen kendin sakin ol. Gel oğlum gel. Bakın orada inek var. Siz göremiyorsunuz ama bir siyah bir inek geldi. Tam konuştuk. Üstüne o da hayvan da geldi. Gel oğlum. Gel. O da arkadaş. O da arkadaş yavrum. Bırak. O da kısmetini yiyor. Karnını doyurmak için uğraşıyor yavrum. Çok akıllıdır. Söz dinleyen bir köpektir. Evet. Önden kontrolü sağlıyor. Önden giderek. Bana da güvenli bir yol açıyor. Herhangi bir tehlike var mı? Her an teyakkuzda gidiyor. Bu benim özel koruma müdürüm.
Gel, gel. Gidelim oğlum, gel. Orada inekler var. Evet arkadaşlar. Yine inekler ileride var. Hayvanlar. Gel oğlum, gel oğlum, gel oğlum, gel oğlum, gel. Gel sakin ol oğlum, gel. Gel sakin ol oğlum, gel. Bırak. Bakın gördüğünüz nasıl çıktı. Hayvanlar otlamaya gelmiş. Onlara da hiç şey değil. Gel oğlum, gel oğlum. Gel biz gidelim. Gel oğlum, gel. Gel. Hadi gel oğlum, gel. Toros gel oğlum. Ben dönüyorum. Gel ben dönüyorum oğlum, gel. Gel ben dönüyorum oğlum. Hadi bırak o hayvanları da bırak. Hayvanlar da otlasın yavrum. Gel. Gel yavrum gel. Gel. Gel oğlum gel. Gel aslanım gel. Bak hayvanlar şey oldu. Hayvanlar ürktü yavrum gel. Gel aslanım gel. Evet dostlar görüyor musunuz? Bakın. İnekler de orada taakkuza geçti. İster istemez bu da kendine göre koruma içgüdüsüyle evin etrafını, çevresini daha doğrusu ineklerle pek barışık değil. Gel aslanım gel. Hadi gidelim oğlum gel. Yazık onlar da yemek yemeye çıkmışlar. Gel oğlum. Gel geri dönelim. Gel. Gel oğlum. Gel Rüzgar. Rüzgar diyorum ara sıra. Çünkü Rüzgar benim o köpeğim. Onunla bu Golden, bu Kangal pek barışamıyorlar, anlaşamıyorlar. İkisi de çocukluğundan belli beraberlerdi ama yine de bazen anlaşamıyorlar. Onun için onunla çıkamıyorum yola bazen. Bununla çıkıyorum. Toros. Gel oğlum. Onlar dönelim yürüyüşümüzden. Gel oğlum. Hayvanlar rahatsız olmasın. Onlar otlanıyor yavrum. Neyse yol açıldı biraz. Biraz daha ilerleyelim olmazsa.
Biraz daha yürüyelim bakalım. Aşağı dereye doğru indi. Dereye doğru indi ama bakalım. Olmazsa geri döneceğiz. Toros dönelim mi oğlum? Hadi gel oğlum. Gel. Hadi dönelim oğlum. Gel. Ben dönüyorum. Hadi gel oğlum. Yeter bu kadar. Gel oğlum. Hadi. Gel dönelim. Hadi. Artık onları rahatsız etmeyelim. Onlar da otlansınlar. Karınlarını doyursunlar. Gel oğlum. Gel. Hadi dönelim. Gel. Hadi ben dönüyorum oğlum. Ben dönüyorum oğlum. Gel. Hadi gel oğlum. Gel. Hadi bakalım. Gel. Gel peşimden oğlum. Gel. Aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma. Hadi gel gidelim oğlum. Gel. Onlar da karın doyuracak kuzum. Aslanım. Onlar da karın doyuracak. Hayvanlar da aç. Onlar da karın doyuracak. Hadi gel oğlum. Gel. Yeter bu kadar. Hadi gel oğlum. Gel. Gidelim. Geliyor musun? Ben gidiyorum Toros oğlum. Gel. Toros geliyor musun oğlum? Ben gidiyorum. Toros geliyor musun oğlum? Toros geliyor musun Toros? Ben gidiyorum.
Toros. Toros, gidiyorum, gel gel. Seni bekliyorum oğlum, hadi gel. Sen oldun mu ben güvende kendim sağlığı zannediyorum. Hadi gel, seni bekliyorum. Nerede kaldın? Malum burası orman oğlum. Sen olmazsan ben burada nasıl yürürüm? Sen dostsun, dost. Dört ayaklı can dostumuz bizim benim bu. Hadi gidelim oğlum. Hadi yürü. Gel. Seni bekliyorum. Sen burada olmadan mı? Yanımda olmadan ben nasıl yürürüm ben burada? Ben burada yürüyebilir miyim? Korkarım oğlum. Sen beni bırakıp nereye gideceksin? Sen buranın kralısın, kralı. Beni göremedi virajda, bak beni bekliyor burada. Gel. Gel, dereye gireceğiz. Gel. Gel dostum gel. Dereye gireceğiz gel. Gel yolumuzdan dereye girelim gel. Gel bakalım gel. Gel bir dereye gidelim gel. Gel bakalım. Hadi dostum gel. Gel. Evet, buradan dereye gidiyoruz. Hadi gel, bekliyorum seni. Gel. Hadi gel, dereye gidiyoruz. Gel oğlum gel. Gel. Hadi bakalım. Buradan bir dereye inelim bakalım arkadaşlar. Dereye girelim. Hadi gel dostum gel. Gel oğlum gel. Gel. Hadi bakalım. Buradan bir yolumuz var. Dereye gidiyorum. Derenin kenarında da arkadaşlar sesi duyuyor musunuz? İneklerin boynuna takılan çıngıraklar var. Ziller var. İnşallah Toros da onlara yine Taakkuza geçmez. Şu anda Toros yukarıda. Yolda beklese keşke gelmese. Hayvanlar da rahatsız oluyor. Evet. Şöyle bir deremize gelelim. Geldi. Toros. Oğlum. Bak karşıda inekler var. İneklere bırak oğlum, otlasınlar hiç. Bulaşma. Tamam mı oğlum? Beni dinliyor musun? Bırak onlar da otlasınlar yavrum. Tamam mı oğlum? Bırak otlasınlar oğlum. Onlar da yazık. Onlar da sabah sabah kahvaltısını yapmaya çıkmışlar. Gel oğlum. Sen benimle gel. Benim yanımdan gel. Ayrılma. Gel oğlum. Gel. Gel oğlum. Ayrılma yanımdan. Tamam mı oğlum? Bir parça su içeceksen su iç. Gel. Hadi oğlum. Çünkü inekler karşıda görüyorum. 2 tane 3 tane var. Onun hayvanın da rahatsız olacak. Bu da rahatsız olacak. Gel oğlum. Gel. Gel aslanım. Gel. Gitme onlar yanına. Gitme onlara. Gitme. Onlar otlasın. Gel oğlum. Aferin benim oğluma. Benim oğlum söz dinler. Gel. Gel oğlum. Yanıma gel. Yanıma gel oğlum. Tamam mı? Gel. Aferin benim oğlum. Aferin. Gel oğlum. Gel. Aferin. Evet arkadaşlar. Biraz derenin içinde yürüyelim. Derede sabah sabah kısmetimizi de aldık. Balıklarımızı da aldık. Gördüğünüz gibi şimdi göstereceğim. Akşamki yemeğimiz hazır. Bakın arkadaşlar. Akşama yemeklerim hazır. Canlı canlı. Derede çıktı. Kovamızda. Akşama balıklarım hazır. Burada aç kalmak yok. Balık bol. Şaka arkadaşlar, şaka. Bu balık yenir mi? Göstermelik. Aldım kovayla. Bunlar yenir mi? Şöyle biraz da derenin içinde yürüyelim.
Dere çok derin değil. Sığ bir dere. Şu anda ben yüzdükçe önümde balıklar da bana yoldaşlık yapıyorlar. Onlar da yüzüyor. Burada biraz suyun içinde yürüyelim daha doğrusu. Su harika. Şuradan geçeceğiz. 15 dakika yürüyüşten sonra kendime yapmış olduğum bir havuz var burada. Yakaladığım canlı 4 tane balığı buraya attım. Burada şu anda onlar havuzdalar. Şimdi göstereceğim size arkadaşlar. Şimdi dere burada bitiyor. Arkadaşlar. Görüyor musunuz? Derenin öbür tarafı devam ediyor. Burada böyle bir set yapılmış. Daha doğrusu bu seti taşlar, kayalar, burası çok yüksek bir su geliyor kışın. Yazın ise su çekiliyor. Bakın şurada bir yer yaptım. Taşların altından oyarak, daha doğrusu burayı küçük oğlum Yiğit'le birlikte yaptık. Bir günde yaptık. Buradan oyarak su buradan dalıyor. Süzüle süzüle. Bakın arkadaşlar. Şuradan çıkıyor. Görebiliyor musunuz? Bir damarı da bu tarafa gidiyor. Buradan Ben yapmış olduğum havuzun içerisinde şu anda balıklarım orada. Ben görebiliyorum. Şimdi size de su duru canlı canlı göstereceğim. 4 tane burada var benim balığım var. 4 tane balığı canlı buraya kattım. Canlı canlı 4 tanesi de duruyor bakın. Şimdi göstermeye çalışacağım size arkadaşlar. Bir de sesten çok duyarlılar. Çok hareketliler. Bakın şurada görebiliyor musunuz? Bilmiyorum ama şu anda 3 tanesi yan yana. Onların üçü aynı cins. Bir tane de var başka bir cins. Onun tam Google'dan bakamadım ne cins olduğuna. Bakın şimdi orada duruyor. Üçü de orada. Bakın görebildiniz mi arkadaşlar? Bakın oynamaya çalıştılar. Buraya biz oğlumla birlikte böyle bir havuz yaptık Yiğit küçük oğlumla. Çok havuz gibi. Su buradan giriyor. Hayvanın tabii canlı ölmüyor. Su çünkü devamlı hareket halinde olduğu için su devamlı oksijenli kalıyor. Şimdi bir tane taş atacağım. Bakayım oynayabilecekler mi bakayım. Bakın arkadaşlar orada bakın görüyor musunuz? Bakın. Orada bakın. Üçü de orada. Bakın oraya gitti. Görüyor musunuz? Diğer bir tanesi bunlarla arkadaşlık yapmıyor. Çünkü o onlarla aynı değil şeyleri, cinsleri. Ondan dolayı galiba herhalde arkadaşlık yapmıyor onlarla. Çok hareketliler. Çok hareketli bir balıklar. Şimdi ben suyun içine girdim. Suyu da fazla bulandırmak istemiyorum. Evet.
Yavru balıklarımızı da getirdik. Kovamızda. Çoğalın çocuklar, çoğalın. Denizler kadar, ırmaklar kadar, dereler kadar. <clears throat> Nazım Hikmet'in dediği gibi. Evet, bunları da havuzumuza atacağız. Sizleri seneye geldiğimde çinekop kadar, lüfer kadar görmek istiyorum arkadaşlar. Onun için kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Evet dostlar. Getirdiklerimizi de buraya atıyoruz. Çoğalın çocuklar, çoğalın. Hadi bakalım. Seneye sizi büyük görmek istiyorum burada. Uslu uslu dereden beslenin, büyüyün, çoğalın. Şimdi yukarıdan derenin büyüklüğünü göstereceğim. Daha doğrusu yaptığımız havuzun büyüklüğünü göstereceğim arkadaşlar. Evet. Burayı küçük oğlum Yiğit'le yaptık. Böyle bir canlı kalan balıklarımı yaşam alanı yaptım bunlara. Burada büyüsünler, çoğalsınlar bakalım. Hoşça kalın arkadaşlar. Seneye sizi büyük görmek istiyorum. Seneye sizi avlayacağım. Evet dostlar. Videolarımı beğeniyorsanız beğen tuşuna basarsanız sevinirim, mutlu olurum. Kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Mutlu olurum. Burada amaç benim için ticari bir şey değil. Bir eğlence, vakit geçirme, zaman geçirme, video çekmek. Amatörce çekebildiğim kadar çekmeye çalışıyorum. Faydalı olmaya çalışıyorum. Daha doğrusu benim asıl işim bu görmüş olduğunuz balıkların kurşunlarının kalıplarını imalatı yapmak. Onunla meşgul oluyorum. Onunla uğraşıyorum. Onunla zaman geçiriyorum. Emeklilik günlerimi onlarla geçiriyorum. Böyle doğada da zaman zaman fırsat bulursam videolar çekmeye çalışacağım. Seviyorum. Gezmeyi seviyorum. Dolaşmayı seviyorum.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Su böyle geliyor. Burada bir taşlardan bent gibi olmuş. Bizim yaptığımızdan yarısı da burası, yaptığımız yer burası. İleride biraz daha havuz var. Bakın şurada su çekilmiş kupkuru. İleride hemen biraz daha su var. Tabii siz buradan göremiyorsunuz ama şöyle yaptığımızda belki görebileceksiniz. Su orada var. Enteresan bir durum. Evet arkadaşlar. Hepinize güzel günler diliyorum. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.